Bugün Türkiye'nin en bereketli toprakları burası. Buralar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Geldiler, bu toprakları da kuruttular.
Yani o kadar...
Sezai Temelli ne diyor?
Yani şöyle söylemek lazım. Tabii kimin ağzıyla ne söylediği daha doğru. Yani şimdi siz referans noktalarınızla konuşursunuz. Herkes. Şimdi ben referans noktasına baktığım zaman milliyetçi, muhafazakar birisi olarak görüyorum kendimi. Bu topraklar üzerinden yapılacak tüm senaryoları merkeze alarak konuşuyorum. Şimdi siz başka bir ağızdan konuşmaya başladığınız zaman ben bir şey söylemedim, hiç yorum yapmadım. Ben dedim ki size Tevrat'tan bir şey okudum. Ne dedi Tevrat'ta?
Ne dedi?
Kısaca söylemek gerekirse Tevrat diyor ki vaat edilmiş topraklar Musa'ya verilmiştir. Diğerleri yoktur. Devamını okuduğumuz zaman İsrailoğulları ve diğerleri diye bir kavram vardır. Şimdi yani şunu söylemek lazım. Ben diğeri değilim.
Ben biraz şey yapayım abi. Sen tabii Senin şeyin farklı yani.
Evet, lütfen.
Konumu sen çok böyle tarafsız bir şeyde ortaya koymaya çalışıyorsun.
Lütfen, lütfen. Evet.
Ben daha rahatım.
Onun için buradasın.
Buyurun.
Tamam.
Tabii.
Şimdi bu vaat edilmiş topraklar meselesini bizim başımıza saran, sürekli bizim başımıza bir demokrasinin kılıcı gibi tutan kim? <coughs> İsrail değil mi?
Tabii.
Yani İsrail adına konuşuyor. Ben tercüme edeyim bunu.
Tabii. Bayrağında var çünkü vaat edilmiş topraklar.
Tercüme edeyim bunu yani. Evet, İsrail adına konuşuyor. Sizin varsa devam edeceğiniz ben kısa bir şey.
Yok yok, devam et lütfen, lütfen.
Bakın sizin şeyde de var. Programın bu haftaki tanıtım videosunda da var. Bu Golan
Evet.
Evet, tepeleri.
tepelerinden sonra ne olacak?
Evet.
Ben o günden beri Trump'ın bu açıklamasına ve imzasını attığı günden bu yana sürekli yazıp çizip konuşup duruyorum. Golan meselesi, yani Golan'la alakalı olarak işte Washington'da atılan imza veya yapılan işte o gösteri PR.
Trump'ın açıklaması.
Evet, Golan'ı elde etmek için değildi. Golan zaten 1967'den beri İsrail'in elinde. Çok mu önemli İsrail için? Yok efendim orası işte işgal edilmiş topraklar olarak telakki ediliyor veya değil. Çok mu umurunda? Oranın işgal edilmiş topraklar olması İsrail'in umurunda olsa bugüne kadar o kadar yerleşim bölgesi yapmazdı.
Tabii.
Bu Golan'ı çoktan bitirmiş İsrail. Buna rağmen Golan'la ilgili bir şey yapılmışsa bunun başka bir anlamı var benim için. Demeye kalmadı. Aradan 2 gün mü geçti, 3 gün mü geçti? İsrail Halep'i bombaladı.
Evet.
Hatırlıyorsanız.